ülkemize hastalarımızın şifa bulmasına vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bu hastanenin ülkemize kazandırılmasını sağlayan yatırımcılarımıza, inşasında emeği geçen mimarından mühendisine, işçisine, yüklenici firmasına kadar sağlık hizmetlerini verecek doktorlarımıza, hemşirelerimize ve diğer personele şükranlarımı sunuyorum. Öğrendiğim kadarıyla yaklaşık yüz milyon dolarlık bir yatırım olan bu hastanenin sadece ülkemiz vatandaşlarına değil, çevremizdeki geniş bir coğrafyaya hizmet vermek üzere inşa edildiğini biliyorum. Uluslararası akreditasyon kriterlerine göre hizmet veren bu hastane, Türkiye'nin hizmet ihracatı konusunda geldiği düzeyi gösteren önemli bir örnektir. Enerjisini kendi üretmesi ve atık arıtma tesisiyle çevre dostu bir tasarıma sahip bu hastanenin ülkemizde özel sağlık hizmetleri standartlarını daha da yukarı çekmesi noktasında çok büyük bir önem taşıdığına inanıyorum. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'yi dört temel taş üzerinde yükselteceğimizi konuşmuştuk. Bir, eğitim demiştik, iki, sağlık demiştik, üç, adalet demiştik, dört, emniyet demiştik. Eğitimde hamdolsun büyük adımlar attık. Atmaya devam ediyoruz. yüz yetmiş bin derslik şu anda hizmet veriyor. seksen bir vilayetimizin tamamında şu anda üniversitemiz var. Ve göreve geldiğimizde yetmiş beş üniversite vardı. Şimdi ise yüz altmış altı üniversite var. Ve bir milyon bilgisayar bütün okullarımıza dağıttık. Şimdi ise akıllı tahtayla tablet bilgisayar sistemine geçiyoruz. Eğitimde dünyayı kucaklayan bir anlayış, bir rekabet anlayışına giriyoruz. Sağlıkta az önce değerli bakanım anlattı. Çok yoğun bir gayretle çağ dışılıktan kurtarıp modern bir dünyanın sahip olduğu imkanlar sağlıkta neyse bunu yakaladık. Dedik ki her şey devletin eliyle olmaz. Yatırımları özel sektörde yapar. Biz de devlet olarak onlardan hizmet satın alırız. Ve şu anda bu işliyor. İşte Emsey de bunlardan bir tanesi. Ve ne dedik? Kanuni bize örnek oldu. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi dedik. Öyle bir ecdadın torunuyuz ki devleti bir sağlıklı nefese ne yapıyor? Feda ediyor. Ve bir sağlıklı nefesi devletin yok olmasına tercih ediyor. Biz böyle bir ecdadın torunuyuz. Onun için bunun hakkını vermemiz lazım. Ve uygulamaya koyduğumuz sağlıkta dönüşüm programıyla bütün vatandaşlarımıza etkili, kolayca ulaşılabilen kaliteli sağlık hizmeti sunmaya başladık. Hastanelerin birleştirilmesi, ilaçların bütün eczanelerden temin edilebilmesi, herkese özel sağlık kuruluşlarından faydalanma imkanı sağlanması, aile hekimliği uygulaması, geçtiğimiz dokuz buçuk yılda yaptığımız reformlardan bazıları. Bunların yanında hastane ve yatak sayılarını artırarak ambulans ve her türlü tıbbi araç gereç sayısını yeterli düzeye çıkartarak sağlık personeli sayısını artırarak sağlığın her alanda kalitesini yükselttik. Değerli kardeşlerim, bakınız Pendik'te biliyorsunuz devlet hastanesini kurduk. Ve şu anda afilyasyon sistemiyle Marmara Üniversitesi ile birlikte hizmet veriyor. Yani bu bölgede şu anda iki önemli hastane var. Pendik'te devlet hastanesi, dev bir eğitim araştırma hastanesi olarak hizmet veriyor. Şimdi burada da Emsey. Bizden önce bu tür şeyler var mıydı? Ancak olsa olsa dispanser, sağlık ocağı, bu kadar. Ama şimdi bunlar. Çünkü biz size sevdalıyız. Sevdalıyız. Çünkü Ferhat olmak kolay değil. Biz Ferhat'ız. Milletimiz de Şirin. Ferhat Şirin'e ulaşacak. Nasıl? Dağları dele dele. Biliyorsunuz Ferhat dağı delerken soruyorlar. Ne yapıyorsun? Çünkü vuruyor, avucuna bir miktar kayacık geliyor. Soruyorlar, ya böyle dağ delinir mi? Verdiği cevap manidar. Çoğu gitti, azı kaldı diyor. Şimdi Allah'ın izniyle biz de çoğunu bitirdik. Azı kaldı. Ve Türkiye'yi iki bin yirmi üçte inşallah dünyanın onuncu büyük ülkesi yapacağız. Hep beraber yapacağız. Biz hastane kapılarında, çile kuyruklarında büyüdük. Hastane kapılarından o çile kuyruklarında muayenehanenin adresi bize verildi. Hep bunları yaşadık. Hatırlayın o günleri. Ya doktor bey, burada niye vermiyorsun ilacı? Oraya. Ve oraya çağırdılar bizi. Böyle olmadı mı? Bunları yaşamadık mı? Ama şimdi hamdolsun devran değişti. O kötü günleri bir daha dönülmemek üzere geride bıraktık. Burada sadece iki rakam vererek sağlık alanında kat ettiğimiz mesafenin büyüklüğünü ifade etmek istiyorum. Hükümete geldiğimiz iki bin iki yılında ülkemizde nitelikli hastane yatağı sayısı neydi biliyor musunuz? altı bin sekiz yüz otuz dokuz. yedi bin. Biz bu rakamı şimdi nereye çıkardık biliyor musunuz? yedi binden otuz beş bin beş yüze çıkardık. Sevgili kardeşlerim, yoğun bakım yatak sayısı neydi biliyor musunuz? iki bin iki yılı sonunu söylüyorum. sekiz yüz altmış dokuz binde. Şimdi ne oldu biliyor musunuz bu rakam? on bin. Ah benim kardeşlerim, ah. Ambulans, ambulans. Bekle ki ambulans gelsin. iki bin iki yılında Türkiye genelinde toplam ambulans sayısı neydi biliyor musunuz? altı yüz on yedi. Şimdi iki bin yedi yüz altmış altı.
Daha önce helikopter ambulans var mıydı? Yoktu. Ama şimdi hamdolsun Türkiye'nin her yerinde helikopter ambulanslarımız var. Aynı zamanda jet ambulansımız var. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna. Olur ki yurt dışı. Hemen jet ambulans da yurt dışına. Deniz aracı var mıydı? Yok. Kar paletli ambulans var mıydı? Yok. Kızaklar üzerinde benim bacılarım taşınıyordu. Hastalarımız taşınıyordu. Erzurum'un Palandöken'inde. Ama bunları açtık artık. Şimdi bunlar yok. Şimdi kar paletli ambulanslar çıkıyor, hastayı alıp getiriyor. Hatta doğumda on gün önceden şehre alıyoruz. Arzu ederse Sağlık Bakanlığımızın misafiri oluyor. Doğumdan sonra da sağlığına kavuştuğunda evine gönderiyoruz. İnsana verdiğimiz değeri bu gösteriyor. Her şey insan için. İnsan öncelikli bir Türkiye'yi konuşuyoruz. Devlet öncelikli değil. Bugün artık anne karnındaki safhalarından itibaren hayata gözlerini açan her çocuk sağlık güvencesine kavuşuyor. Sosyal güvenlik şemsiyesi bilhassa sağlık güvencesi kapsamı dışında kalan hiçbir vatandaşımızı bırakmadık, bırakmıyoruz. Bu vesileyle doktorlarımız başta olmak üzere sağlık personeli saldırıları şiddetle kınadığımızı da belirtmek istiyorum. Sağlık personeline yönelik hiçbir saldırıya, hiçbir densizliğe karşı müsamahamızın olmadığı bilinmelidir. Değerli kardeşlerim, sadece teşekkürü ve takdiri hak eden bu kardeşlerimizin daima yanındayız. Desteğimiz daima onlarla beraberdir. Yalnız bu anlamlı günde, bugünlerde ifade ettiğim bir konuyu burada da edeceğim. Tabii bunu benden çok Sağlık Bakanımın etmesi lazım. Aslında doktorlarımızın da etmesi lazım. Çünkü karşı çıkanların neden karşı çıktığını doktor arkadaşlarımın da çok iyi bilmesi lazım. İki konu var arkadaşlar. Bunun için tabii değerli başhekimim profesördür. Bu işin inceliklerini de bilir, biliyorum. Bir, zaten bakanıma söyledim, kürtajla ilgili yasayı hazırlıyoruz ve bu yasayı çıkartacağız.
Şimdi bazıları çıkıyor diyor ki kürtaj yaptırmak bir haktır diyor. Kadın diyor isterse kürtajı yaptırır, o onun kendi hakkıdır. Siz onun vücudunda müdahalede bulunamazsınız, tasarrufta bulunamazsınız. E bırak intihar edene de müsaade et. Niye köprüden atlarken gidip karışıyorsun adamın işine ya? Hakkını kullansın, atlasın aşağı. Böyle saçmalık olur mu? Kaldı ki burada iki tane cefa var. Bir, ana karnındaki ceninin öldürülmesi olayı var. İki, kendine zarar var. Biz bunları konuşurken bilimsel konuşuyoruz. Ve ana karnındaki ceninin öldürülmesiyle doğumdan sonra öldürülmüş bir insanın arasında hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Ve bu konuda ben hanım kardeşlerimizin çok hassas olmasını özellikle bir başbakanları olarak kendilerinden rica ediyorum. Ve bu bir cinayettir. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bakınız şu anda Amerika'da kürtaja karşı korkunç bir mücadele var. Yasalar var. Batı'nın birçok toplumunda aynı şekilde bununla ilgili çıkarılmış yasalar var. Şimdi biz de bunu çalışıyoruz. Bunun bizim değerlerimizde bir defa bir yeri var. Buna müsaade edilmez. Ha, Allah göstermesin. Bir ölüm tehdidi vesaire gibi şeyler, onlar ayrı konular. Aynı şeyi sezaryen için söylüyorum. İnşallah Emsey Hastanesi sezaryenle doğumda öne çıkan hastanelerden olmaz. Çünkü son dönemlerde ne yazık ki özel hastaneler sezaryenle doğumda maşallah bayağı ileri gittiler. Yüzde altmış, yüzde yetmiş. Recep Bey var mı oranlar? Yüzde doksan bile olan var. Niye? Sezaryenle doğumdan iyi para kazanılıyor. İyi para kazanılıyor. Ve bunu hangi anda yapıyor? Artık doğumun en kritik anında. Ya şöyle ya böyle. Orada kadıncağız ne yapsın? Yanındaki ailesi ne yapsın? Teslim oluyor. Teslim oldum diyor. Ve ben buna da karşıyım. Buna da karşıyım.
Bakın istisnaları konuşmuyorum. İstisnalar ayrı bir olay. Ama bu olsun yüzde beş, yüzde on. Ama bu özel hastanelerde yüzde doksan, ortalamada Türkiye'de yüzde elli olursa ha bu konuda düşünmemiz lazım. Ve sezeryan olayı aynı zamanda bu milletin nüfusunu dengeleme, engelleme operasyonundan başka bir şey değildir. Bunu da böyle söylüyorum. Niye? İki çocuktan fazla olmasın. Sezeryanlı olursa ikiden fazla olmaz. Bazı terbiyeden muaf tipler, başbakan bu işlerle niye uğraşıyor diyor. Bu ülkede her meselenin sorumlusuyum ben bir başbakan olarak. Hepsiyle ilgilenirim. Hepsiyle ilgilenirim. Ama bu konuda da özellikle duyarlı olan kesimleri daha hassas davranmaya davet ediyorum. Sağlık alanındaki çalışmalarımızı, hizmet standartlarını her geçen gün daha da yükselterek devam ettiriyoruz. Ama biz bu meseleleri ideolojilere kurban veremeyiz. Bugün artık Türkiye kendi vatandaşları yanında bölge ülkelerinden ihtiyaç duyan herkese sağlık hizmeti verebilen bir düzeye ulaştı. Barışın, kardeşliğin, hakkaniyetin, adaletin savunucusu olan Türkiye aynı zamanda bir şifa merkezi olarak da dostlarına ve dünyaya hizmet vermeyi inşallah sürdürecektir. Bunlar Türkiye olarak, bu ülkenin insanları olarak gurur duyacağımız gelişmeler. Sosyal devlet, işte biz onun gereğini yapıyoruz. Vatandaşına sırtını dönen değil, işte bu şekilde onu kucaklayan devlettir. Türkiye sağlığıyla, eğitimiyle, demokrasisiyle, ekonomisiyle her geçen gün daha da büyüyor. İnşallah iki bin yirmi üç yılı hedeflerimize adım adım ulaşacak ve ülkemizi dünyanın inşallah muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracağız. Şimdi buradan Fatih Camii'ne geçiyoruz. Ve deprem tehdidiyle yıkılmak üzere olan Fatih Camii'mizi Sultan Fatih'in İstanbul'u fethettiği beş yüz elli dokuzuncu Fetih Yıl dönümünde dört yıllık bir çalışmanın sonunda tekrar tüm halkımıza ve İslam dünyasına kazandırıyoruz.
Ve ikindi namazını mütakiben açılışını yapacağız. yirmi dört trilyon harcadık. Yanında birinci Murat Kütüphanesi'ni aynı şekilde restore ettik. Ve şu anda o açılışa yetişeceğiz. Ondan dolayı sizlerden müsaade istemek durumundayız. Gösterdiği ilgi alakaya özellikle şahsım, valim, belediye başkanım, emniyet müdürüm, milletvekili arkadaşlarım adına kalbi şükranlarımızı sunuyorum. Emsey Hastanesi Pendik'imize, İstanbul'umuza, tüm halkımıza, milletimize inşallah şifa kaynağı olsun diyorum. Kuranlara teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.